Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı bir zamanlar Yemin dizisinde yıldızları parlayan ve Reyhan ve Emir karakteriyle gönüllere taht kuran Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinin gerçek hayatta olan aşklarını dillere destan oldu ve bu ikilinin en güzel görüntülerini, Yemin dizisinden kalma en güzel anılarını sizler için yeni videolar haline getirip siz hayranlarımız için paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.